El ele, kol kola, omuz omuza. Türkiye'miz için, gençlerimiz için, Daday'ımız için çalışmaktan yorulmayacağız diyor Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül. Türkiye Değişim Hareketi'nin gençlerine, Türkiye Değişim Hareketi'nin Sarıgüllerine sonsuz teşekkür ediyor Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Baharımız ol, yazımız ol, solmayan gülümüz ol, canımıza can ol, dermanımız ol Sarıgül. Karadeniz seni bekliyor, derdine dert ekliyor, tüm Türkiye sabrediyor, derde derman Mustafa Sarıgül geliyor. Kaldırın bayrakları havaya, kaldırın ay yıldızı bayrakları havaya. Kastamonu'da bugün, Daday'da bugün güneş bir başka doğuyor.
Hasan Fehmi Taş Başkanımızın davetlisi olarak Daday'da bulunmaktan, Daday'da bulunmaktan büyük onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum, coşku duyuyorum. Camlarından, balkonlarından sesimizin ulaştığı her noktada bizi dinlemekte olan AK Partili, Doğru Yol Partili, M H P'li, Büyük Birlik Partili, C H P'li, D S P'li, Saadet Partili, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Allah'ımın bana verdiği güçle Türkiye Değişim Hareketi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Türkiye'mizin her noktasında bakıyorum. Yurttaşlarımız işsiz. Bakın gençler, Türkiye'mizin her noktasına bakıyorum. Yurttaşlarımız işsiz. Yurttaşlarımız mutsuz. Bakın, işsizliğin ne demek olduğunu bilen bir abiniz olarak, büyüklerimizin de evladı olarak buradayım. Yıllar önce o işsizliğin ne demek olduğunu ben biliyorum.
Daday'da, Kastamonu'da, Türkiye'mizin her noktasında bir evde bir annenin babanın evladı işsizse, bir dedenin torunu işsizse, bir anneannenin babaannenin torunu işsizse o evde her gün mutsuzluk vardır. O evde her gün yangın vardır. Bakın şöyle düşünelim. Anadolu'muzun her noktasında ana yemez, içmez, giyinmez. Ana her şeyini önce çocuklarına sonra da torunları için harcar. Onun için ben istiyorum ki işsizlere iş bulayım. Annelerin, babaların yüzü gülsün. Dedelerin, anneannelerin yüzü gülsün. Bir Türkiye'mizin her noktasında işsizlik varsa işte çare Türkiye Değişim Hareketi. Değerli yurttaşlarım, değerli yurttaşlarım, siyaset adamları bu meydanlara gelirler, bu meydanlarda konuşurlar, sonra Ankara'ya giderler ve bu meydanda verdiği sözleri unuturlar. Bakın bugünkü sistemde ne var biliyor musunuz? Bugünkü sistemde liderlere bağlı demokrasi var. Genel başkanlara bağlı demokrasi var. Genel başkanlara biat ediyorsanız, genel başkanlarla aranız iyiyse hiçbir problem yok. Ama genel başkanlarla probleminiz varsa başınıza gelmeyen kalmıyor. Türkiye Değişim Hareketi liderlere bağlı bir siyaset değil, genel başkanlara bağlı bir siyaset değil, hakka bağlı ve halka bağlı siyaseti yapacak. Bundan sonra önemli bir konu, bundan sonra milletvekillerini Ankara'dan atamayacaklar. Belediye meclis üyelerini, belediye başkanlarını, il genel meclis üyelerini Ankara'dan atamayacaklar. Bundan sonra Kastamonu kendi milletvekilini ön seçimle birlikte kendisi özgürce seçecek. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Kastamonu'da, Kastamonu'da oturmayan, Kastamonu'da oturmayan Kastamonu'da oturmayan bir arkadaşımız Türkiye Değişim Hareketi'nde milletvekili olamaz. Niye biliyor musunuz? Milletvekili seçiliyor. Seçilene kadar burada. Ama seçildikten sonra bir gün o milletvekilini bulma şansınıza sahip değilsiniz. Onun için ben istiyorum ki Türkiye Değişim Hareketi olarak Kastamonu milletvekili Kastamonu'da oturacak. Salı günü sabahleyin buradan Bismillah diyecek, Ankara'ya gidecek. Perşembe günü akşamda burada olacak. Daday'da bir hastamız varsa onun yanında olacak. Daday'da Allah geçinden versin bir cenazemiz varsa o milletvekili o cenazede orada bulunacak. Bir sünnet düğünümüz varsa Türkiye Değişim Hareketi'nin milletvekili orada olacak. Bir trafik kazası varsa orada olacak. Bir işsiz varsa orada olacak. Hastanenin problem varsa orada olacak. Sevgili, sevgili Dadaylılar, yok öyle ama böyle geldi, böyle inşallah gitmeyecek. Artık Kastamonu'da, Türkiye'nin her noktasında milletvekilini özgürce Bismillah diyerek inşallah kendisi seçecek. Adaletsizlikler karşısında, adaletsizlikler karşısında güçlü olacağız, cesur olacağız. Ön yargı, ön yargı, ön yargı ve nefret karşısında mutlaka güçlü ve cesur olacağız. İşsizlik, umutsuzluk, esnafımız siftah yapamadan dükkanı kapatıyor ama biz ülkemiz için güçlü ve cesur olacağız. Başarısızlık bizim alışkanlığımız olmayacak. Çanakkale'de, Kocatepe'de, birinci İnönü'de, ikinci İnönü'de, Sakarya'da nasıl başardıysak Türkiye'de tekrar başaracağız değerli arkadaşlarım. Sevgili, sevgili Dadaylılar, Daday'ımızın yiğitleri, mertleri, güzel insanları, Daday'da yiğit bir belediye başkanı seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, bugün bizim tenceremiz kaynamıyor, maymunumuz oynamıyor. Ama tenceremizin kaynamadığı bu zor günlerde yüreğini ve gönlünü bize açtın. Ama Sayın Başkanım, unutma ki ben de bugünü unutmayacağım. Türkiye bugün, Türkiye bugün Kastamonu ve Daday'ı akşam konuşacak. Bana soracaklar.
Bana soracaklar. Bakın bir şey söyleyeyim. Bana soracaklar. Diyecekler ki Sarıgül Daday'a gittin. Dadaylılar nasıl insanlar diye soracaklar. Ben de başkanım üç kelime söyleyeceğim. Dadaylılar yiğit insanlar diyeceğim, mert insanlar diyeceğim, güzel insanlar diyeceğim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Türkiye, Türkiye Değişim Hareketi kararını verdi. Biz Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'ya niye gidiyoruz? Ankara'ya sevgili arkadaşlarım, Ankara'ya laf üretmeye değil, sorunları çözmeye gidiyoruz. Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası bile yok. Halkımızın mutluluğu için, cennet vatanımızın kalkınması için gecemizi gündüzümüze katacağız. Büyük değişimi gerçekleştirmek ve iktidarın anahtarını almak için Ankara'ya gidiyoruz.